Burada bir uzatmam var. Burada bir uzatmam var. Buradaki lamba çalışmıyor. Lambayı söküyorum. Buradaki uzatmaya bağlıyorum. Çalışıyor. Burada elektrik var. Çıkarıyorum. Aynı şekilde buraya takıyorum. Çalışmıyor. Ama bu uzatmanın ucu buraya bağlı. Normal şartlarda buraya kadar elektrik geldiği için buranın da çalışması gerekir. Ve aynı zamanda kontrol kalemiyle baktığımızda ışığı söndürebilir miyiz? Şu şekilde görebiliyorsak eğer burada elektrik gözüküyor. Diğerine bakıyoruz. Diğerinde de elektrik gözüküyor. Normal şartlarda bir tane faz, bir tane nötr. Yani canlı olan faz ucu, bir de nötr ucumuz var. Kontrol kalemini yalnızca faz ucuna değdiğimiz zaman lambası yanması gerekirken bu sefer her ikisinde de yanıyor. Bu sizin de başınıza gelebilir. Prizlere bu şekilde baktığımız zaman her ikisinde de kontrol kaleminin yandığını görüyorsak yapmamız gerekenler nelerdir? Onları anlatacağım. Sebebini hemen söyleyeyim. Nötr kopması. Yani prizimize ya da uzatmamıza gelen nötr hattı kopmuşsa her iki uçta da enerji gösterir kontrol kalemi. Yalnız prizimiz çalışmaz. Bunu nasıl tespit edebiliriz? Ölçü aletimiz varsa bu işlemi yapmak çok daha kolay. Eğer ölçü aletimiz yoksa yapmamız gereken şey nötr hattını takip edip sağlam nötre kadar ulaşmaktır. Bakın, ben burada nötr hattını çıkardım. Nötr hattını çıkardığım için buradaki lamba çalışmıyordu. Yalnız kontrol kalemiyle baktığım zaman kontrol kalemi her iki girişte de elektrik gösteriyordu. Kontrol kalemi her iki uçta da yanıyorsa sağlam değildir. Nötr hattı kopmuş demektir. Bağlantısını yapıyorum. Bu arada uzatma kablolar ve prizlerin bağlantısını söyleyeyim. Renk standardımız kahverengi, mavi ve sarı yeşildir. Sarı yeşil her zaman standart olarak toprak hattına bağlanır. Kahverengimiz faz, mavimiz nötrdür. Standart bir bağlantı budur. Zaman zaman farklı bağlantılar da çıkabiliyor karşımıza ama olması gereken standart budur. Uzatmanın nötr kablosunu tekrar bağladım. Burada eski bağlantıyı yapıyorum. Şurada Amerikan fişimiz vardı. Şurada İngiliz. Bu fişlerden de bahsedeceğim. Şurada da lambamız. Bunları takıyorum. Taktığım zaman enerjiyi verdiğimde lambanın yandığını görüyoruz.
Enerjimiz burada kalsın. Görebilmek adına buradaki ışığı şimdilik çıkarıyorum. Şu şekilde baktığımızda gördüğünüz gibi kontrol kalemi burada elektrik olduğunu söylüyor bize. Diğer tarafa geldiğimizde ise hiçbir şey yok. Neden? Çünkü biz nötr hattını bağladık. Eğer prizlerimizde çift faz görüyorsak büyük olasılıkla nötr hattımızda problem var demektir. Gelelim fişlerimize. Bir tanesi Amerikan çevirici, diğeri İngiliz çevirici olarak geçer. Nasıl kullanırız bu aparatları? Yurt dışından gelen malzemelerin girişleri bu şekildedir. Normalde bizim prizlerimize girmez. Farklı girişler ister. Amerika'dan gelen bir cihazda şu şekilde bir çevirici aparata ihtiyaç vardır. Yalnız her zaman bu yeterli olmayabilir. Çünkü Amerika'daki standart 110 volttur. Biz 220 volt kullanıyoruz. Bundan dolayı cihaz voltaj aralığı 110 ile 240 volt arasındaysa bu çeviriciyi direkt olarak cihazımıza bağlayıp çalışmasını sağlayabiliriz. Ama sadece 110 voltla çalışıyorsa bu aparatı bağlayıp normal şebekeye taktığımız zaman 110 voltla çalışan bir cihaza biz 220 volt vermiş oluruz. Bu da cihazın zarar görmesine sebep olur. Bundan dolayı yurt dışından gelen cihazlarda yapmamız gereken şey ilk olarak voltaj aralığına bakmak. Eğer 240 volta kadar destekliyorsa aparatları başka bir cihaza ihtiyaç duymadan rahatlıkla cihaza bağlayıp fiş sistemini çevirip normal şebekede kullanabiliriz. Uzatma sistemlerinde ya da priz sistemlerinde nasıl bir bağlantı yaparız onu söyleyeyim. Prizlerin orta kısmında ve uzatmalarda şurada bir toprak işareti görülür. Burada gördüğünüz ortada bulunan işaret toprak işaretidir. Bu işareti gördüğümüz klemense toprağa bağlıyoruz. Kalan iki klemense de kalan iki kablomuzu bağlıyoruz. Bu şekilde prizlerimizi ve uzatma kablolarımızı rahatlıkla bağlayabiliriz. Yalnız bu işlemleri yaparken yüksek voltaj altında çalıştığınız için çalışma yaparken mutlaka sigortayı kapatmalısınız. Eğer daha önce bu işlerle ilgili çalışmalar yapmadıysanız bilen birinin yapmasında fayda var. Bu öneriyi de göz önünde bulundurmanızı isterim. Umarım işinize yarayacak faydalı bir video olmuştur. Videolarımın devamı için videomu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.